Yapay zeka dünyayı değiştiriyor. Ama bu değişimden kim kazançlı çıkacak? Sen mi yoksa sadece birkaç dev teknoloji şirketi mi? Profesör Shalom Lappin yazdığı Understanding the Artificial Intelligence Revolution, yani Yapay Zeka Devrimini Anlamak adlı kitabında uyarıyor. Eğer harekete geçmezsek yapay zeka halkın değil şirketlerin hizmetinde olacak. Bakın, sadece 2022'de büyük teknoloji firmaları tam 32 dev yapay zeka modeli geliştirdi. Peki üniversiteler? Sadece 3. Bu ne demek biliyor musun? Bilgi üretimi artık akademinin değil paranın ellerinde. Ve bu modeller nasıl eğitiliyor? Yazarların, sanatçıların, gazetecilerin eserleriyle. Üstelik çoğu zaman izinsiz ve habersiz. Lappin açık söylüyor. Şirketler bu içerikleri kullanmadan önce izin almalı ve şeffaf olmalı. Ama mesele sadece telif hakları değil. Çevreye verdiği zarar da korkunç boyutta. Sadece ChatGPT 4'ü eğitmek için harcanan enerji 50 gigawatt saat. Bu binlerce Amerikan hanesinin yıllık tüketimi demek. Özellikle mikroçip üretimi hiç masum değil. Zehirli kimyasallar, tonlarca su ve inanılmaz miktarda elektrik tüketimiyle tam bir çevre felaketi. Ve tabii yapay zekanın karar alma süreçlerimizdeki rolü. Sağlıkta, işe alımda, finansal kararlarda AI sistemleri çoğu zaman tarafsız değil, ön yargılı. Peki ya deepfake videolar ve yapay haberler? Artık gerçek ile kurgu arasındaki fark bulanıklaşıyor. Lappin uyarıyor. Bir gün geldiğinde doğru ile yanlışı ayıramaz hale gelirsek toplumun ortak gerçeklik duygusu da çöker. Peki çözüm ne? Uluslararası yapay zeka düzenlemeleri, telif haklarının güncellenmesi, işsizlik dalgasına karşı kamusal yatırımlar ve yeni istihdam alanları. Lappin'in çağrısı net. Yapay zeka sadece teknoloji şirketlerine bırakılamayacak kadar ciddi bir konudur. Eğer geleceği halk için istiyorsak şimdi harekete geçme zamanı.